Merhabalar dostlar. Yorucu bir senenin sonunda çocuklar da anne babalar da gerçekten bu sene ekstra zorlandık, yorulduk. Senenin sonuna geldik. Hayırlısıyla çocuklarımızı sınavımıza sokacağız. Sınav sabahı da çok stratejik. Onunla alakalı birkaç uyarımız olacak. Bir, sabah rutinimizi bozmuyoruz. Yani kahvaltıda normalde çocuk her ne yiyorsa onu yiyecek. Hiç yemiyor çocuksa yani küçük bir şeyler atıştırmasında fayda var. Minik bile olsa bir şeyler atıştırmasında fayda var. E, rutinimizi bozmuyoruz. Çocuğun alışık olmadığı, bilmediği herhangi bir yiyeceği çocuğa vermiyoruz. Bu anlamda çok olumsuz örnekler yaşadık. E, her şey artık bir sektör olduğu için, sınav da bir sektör olduğu için e, internette, şurada burada farklı sitelerde çok ilginç yayınlar var. İşte filanca macunu yerseniz şöyle oluyor, işte filanca karışım bal, ceviz falan filan karıştırınca zihni şu kadar açılıyor. Arkadaşlar sınav sabahı artık bunlardan medet ummak çok anlamlı değil. Ha inançtır, okunmuş üzümdür, bilmem sudur falandır, eyvallah onların yeri ayrı ama benim dediğim biraz daha farklı. Gerçekten farklı aparatlar yeniyor. Sonrasında bu yenilen şey çocukta mide bulantısı yapabiliyor, kusma gibi etkiler yapabiliyor. Sınav sırasında çok büyük sıkıntı çıkartıyor. Yani birileri zengin olacak diye garip garip bilmediğimiz şeyleri sınav sabahı çocuğumuza asla yedirmiyoruz. İki, ılık bir duş çok olumlu ama çocuğumuzun rutinini çok bozmuyoruz. Yani bu çocuk sabahları duş alan bir çocuksa çok hoş olabilir ama akşam alacaksa akşam alsın. Rutin akışımızı bu şekilde e, bozmuyoruz. Üç, e, kıyafet. E, çocuklar bunlara çok dikkat edebiliyorlar. Kız çocukları fazla hassas olabiliyorlar. E, sınav sabahı için özel kıyafetler falan alanlar olabiliyor. Burada dikkat edilecek şey şu. E, rahat kıyafetler olacak. Şık, burası da önemli ama şık ve rahat kıyafetler olacak. Öyle ya da böyle bu keratalar artık ergenler, gözlerinin ucuyla birbirlerine bakıyorlar. Öyle çok hani çapulcuvari böyle çok böyle darmadağın kıyafetler olmasın. Biraz şık olsun ama rahat kıyafetler olsun. E, tatsız örnekleri gördük. Çocuk çok şık bir kıyafet giyiyor ama yakası çok sıkıyor. Bütün sınav boyunca yakasıyla uğraşıyor. Bunları istemiyoruz. Sınav sabahı bir ebeveynin çocuğuna yapabileceği en büyük kötülüklerden birisi çocuğu sınava geç götürmek. Geç kaldım, sınava giremeyeceğim korkusu yaşatmak. Hepimizin vücudundaki stres hormonları depolu ve biz bu depolanmış olan stres hormonunu sınav sırasında kullanıyor o öğrenci. İhtiyacı var ona. Sınavdan önce çok fazla üzüntü, çok fazla sıkıntı, geç kaldım korkusu, paniği stres hormonlarının bir kısmını kullanmasına ve sınava yorgun girmesine neden oluyor. O çocuğumuzun performansını olumsuz etkileyebiliyor. beş.
Ee, özellikle kız babaların biraz fazla dikkatini çekmek istiyorum bu konuda. Sene boyunca sakin oluyor, oluyor, oluyor ama sınav sabahı hani geç kalacağım, kalmayayım korkusuyla da hareket ederken sabahları biraz tartışma çıkabiliyor. Bir şekilde babayla anne arasında, babayla çocuk arasında bir çatışma, bağırış, çağırış olabiliyor. Arkadaşlar bütün sene dişinizi sıktınız, lütfen bu sabah da dişinizi sıkın. Asla ve asla sınavdan önce kavga istemiyoruz. Altı. Çocuğu sınava götürürken biliyorum biliyorum yani başaracaksın. Yok canım ben biliyorum sen halledeceksin gibi ifadeler kullanmıyoruz. Yani sınavı başaracağını garantileyecek ifadeler, işte çapatıp ben eminim, işte Galatasaray ben eminim gibi ifadeler kullanmıyoruz arkadaşlar. Burada çocuğu bir handikapa, bir çıkmaz sokağa itmiş oluyoruz. Çocuk sanki başarmak ve hem de çok yüksek performans sergilemek zorundaymış gibi hissediyor. Oysa sınavın çok fazla dinamiği var. O yüzden çocuğu tam tersine rahatlatmak gerekiyor. Yavrucuğum, yorucu bir sene oldu. Emek harcadın. Ara sıra da biraz tartıştık, martıştık. Normal böyle şeyler. Biz vazifemizi yaptık. Hayırlısı bakayım. Gir çık diyeceğiz arkadaşlar. Bir başka uyarılacak konu, e, sınava girerken artık heyecanlanacak bir şey yok, heyecanlanacak bir şey yok. Ama sakin ol, heyecanlanacak bir şey yok demiyoruz. Sınav bu, adı üzerinde. Bütün sene çocuk onun için emek verdi. Dolayısıyla heyecanlanacak bir şey var tabii ki. Şöyle diyoruz. Yavrum, tabii biraz heyecanlanacaksın. Normal sınav yahu. Herkes heyecanlanır. Bundan normal bir şey yok diyerek çocuğu bu anlamda rahatlatmamız gerekiyor. Bir başka husus, sınavdan önce çocuklarımızı olabildiğince olabildiğince diğer öğrencilerle, diğer anne babalarla aynı ortama sokmuyoruz. Pandemi nedeniyle zaten insanlar birbirine yaklaşmıyor ama sınav arefesi, ola ki okul önünde, orada burada biraz öbekleşmeler olabiliyor. Ee, sınavla alakalı insanların yorumlarına açık, sohbetlerine eşlik edecek bir şekilde ortamlara girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü stres, kaygı bulaşıcı bir şey. Çok kaygılı bir anne, çok kaygılı bir baba, paniklemiş bir çocuk sizin böyle çok sağlıklı olan çocuğunuza stresini bulaştırabilir. O yüzden bu tip ortamlardan, insanlardan, kalabalıklardan olabildiğince uzak duruyoruz. Çok önemli bir diğer konu. Çocuklar sınava kiminle gitmek istediklerini çok iyi bilirler. Bazen elimizde olmaksızın anne çocuğu çok gerebiliyor. Bazen baba çocuğu çok gerebiliyor. Yani baba, çocuk babayla gideceği zaman geriliyor. Ya da anneyle gideceği zaman geriliyor. Çocuğa sormak lazım. Oğlum kimle gitmek istersin? Hani bir kuzeni vardır, dayısı vardır. Belki şöyle diyebilir çocuk. Ya Ayhan dayımla gidersem çok güzel olur diyebilir. Bırakın, burada üzülecek, kırılacak herhangi bir şey yok. Çocuk e, o sınava Ayhan dayısıyla gitsin. Sınava kiminle gittiğinde daha rahat hissediyorsa onunla gitmesinde fayda var.
Son final. Uyarmıştım hani kalabalıklara girmeyin falan diye. Orada yine şöyle bir handikap var. Sanki Allah'ın emri her sene olur bu. İnsanlar böyle öbekleştiği zaman çok bilmiş tipler çıkıyor, ukala tipler çıkıyor. Ve bir sohbet konusudur. E, alıp başını gidiyor. İşte bu sene sınavı TÜBİTAK hazırlayacak. Bu sene çok zor olacak. Bu sene şöyle olacak. Birisi bir yalan sallıyor, bir duyum sallıyor. Ee, yarım saat sonra o dedikodu öyle bir dolanıyor ki okulun bahçesinde insanlardan insanlara. Yarım saat sonra kendi söylediği yalanı kendisi de inanıyor. Ama bütün bahçedeki herkes de etkisi altına alıyor. Yani ortalama bir sınav bu. Tatlı zorlukları olabilir, kolaylıkları olabilir. Biz sahaya çıkacağız. Elimizden gelen en iyisini yapıp geri döneceğiz. Hadise bu. Yine söylüyorum, insanlarla çocuklarımızı muhatap etmiyoruz. Final olarak da e, yorucu bir senenin sonu, çok emekler verildi. Gönül istiyor ki herkes verdiği emeğin karşılığını güzelce alabilsin. E, hayat denilen bu yolda yürürken hiçbir çocuğumuzun, annenin, babanın ayağının ucuna küçücük bir taş parçası bile değmesin. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum efendim.